Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün RP Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki bölümde Abdülbaki'nin bütün parasını almıştık. Ben onu kandıracaktım, parasız pulsuz bırakacaktım. Arkadaşlar yani birazcık işime yarayabilir. O yüzden şimdilik onu kandırdığımızı söylemeyeceğiz. Hiçbir şekilde fark etmesini istemiyorum. Yorumlarda yazmayın ha. Vallahi sonrasında anlar manlar şey yapar, şikayet falan eder. Çiftçi evinin yanına doğru gidelim. Gobu çalışacaktı arkadaşlar. Gobu'ya birazcık daha üst perdeden konuşsun. Ve ayrıyetten arkadaşlar RP Craft'ı ne kadar çok seviyorsunuz. Yorumlarda, like'larda ve abonelerde bir belirtin ya. Şöyle bir like atın, abone olun, yorum atın, bir belli olsun arkadaşlar.
Lan ne oldu İbo?
Alo birader, hey, ne yapıyorsunuz?
İyi misin?
Alo, selamünaleyküm.
Ya evet.
Ya şu deliyi al buradan ya.
Aleykümselam.
Ne oldu?
Ana sen şapkan ne?
Ya Allah'ın balıkçısı, çöpçüsü gelmiş bize racon posta kesiyor ya.
Aa, niye öyle dedin ki?
Sen ne yapıyorsun?
Çöpçü adam. Yani klasman farkımız var. Hadi kardeşim hadi ya.
Hayır hayır, bu burada çalışacak çalışacak, sen onun ustası olacaksın.
Ne demek klasman?
Tamam da
Haydi oğlum senin de.
Ne oldu ki?
tarlayı temizle diyorum. Diyor ben senden emir almam diyor.
Ya senin.
Ama olsun olsun, alman lazım yani, o buranın ortağı yani.
Nasıl?
Sen kabul ettin, yani anlaşmayı kabul et. Bir sene boyunca çalışacağım, bu da adam senin ustan.
Dur bey pazarı istem ya.
Bir tane mi çalışacağım?
Ne, bir sene çalışacağım.
Bey pazar vardı değil mi burada?
<laughs> Bey pazarı vardı.
Tamam. Şey bir de ne diyecektim bak şimdi hatırladım.
Arkadaşlar vallahi oraya sıkıntı bunlar. Ne efendim? Ne?
Ben senin ortağın değil miyim?
Ortamsın.
Ben niye hala arka kapıdan giriyorum senin evine?
Onun anahtarı yok. Şimdi onu ayarlayacağız da onu ayarlayacağız.
Allah Allah.
Bunun bir evi bile yok değil mi?
Şey olur, onu ayarlarız.
Bunun bir evi bile yok değil mi?
He? Yo, ortağa bak, ev burası işte. Sen tarlayı toplamaya başla bence.
Öyle mi?
Öğleye kadar toparlarsan iyi olur.
Hadi kardeş seri seri hadi.
Ben sana çapa getireceğim.
Tarlaya bak.
Ev kocaman.
500 olmaz.
Aa, anlaşmayı kabul ettin, öyle bir şey yok.
Fakir tarlasına benzemez.
Tamam, promosyon bir şey isteyeceğim.
Dur bey pazarına.
Ne?
Şapka.
Şapka ya, bu şapka olmaz olmaz. Bu şapka kafama yapıştı.
Ya mı yani?
Çıkmıyor. Çıkmıyor. Bak çıkartırsam Abdülbaki gibi kel kalırım.
Bakayım.
O yüzden şey olmaz yani. İyi olmaz.
Avatar kafamı kazıttım şu dövme.
<laughs> Dövme yüzünden kafam gözüme.
Enayi işte bak görüyor musun? Enayi enayi.
Hayır hayır, o senin ustan şu an senin maaşından kesti.
Tipe bak. Şapka bir koydum böyle. Ha yok.
50 zümrüt kesti.
Şu an eksi 300.
Ha. Öyle bir şey yok.
<laughs>
Allah şarkılarını yemin ederim bak. Sen ne istiyorsan yapalım tamam.
Sen bize para vereceksin.
Ya.
Ben size para.
<laughs> Tamam arkadaşlar sakin olun, tamam mı?
Öyle.
Senin işini yap. Abdülbaki sen de gel, seninle önemli bir şeyleri konuşacağım ya.
Ben gidiyorum.
Ha sen gel aynen aynen.
Ya oradan girme, kapı var.
Bak neler toplayacağım ben bunları?
Ne?
Ben bunları neler toplayacağım?
Bak gel.
Neler toplayacağım?
Kapı var kapı. Sizin evde kapı yok muydu?
Gel.
Allah Allah.
Gel. Bak şimdi Abdülbaki niye işi göstermiyorsun?
Benim evim yok.
Bak şimdi buraya geliyorsun. Bu sandığa bırakıyorsun buğdayları. Tohumları da buradaki varillere bırakıyorsun, tamam mı? Anladın mı?
Bunlar yanlış olmuş. Burada buğday var.
Tamam olsun, onları alırım ben, alayım bir.
Tamam al ben gidiyorum.
Tamam ben bunları satarım. Tamam bak bu arada bak.
Hı.
Şimdi oradaki tarladan yaklaşık olarak 1850 zümrütlük şey çıkıyor, mal çıkıyor. Eğer eksik olursa seni buluruz. Değil mi Abdülbaki?
Sen benim param ver, eksik olmaz
Arkanı dön istiyorsan.
Tamam tamam.
zaten. Ben bunun gibi bak eline.
Tamam. Tamam hadi hadi çalış kardeşim. Abdülbaki gel sen de. Sen ne yaptın bana anlat bakayım.
Ha ben şimdi biraz geliştirdim işi.
He, ne yaptın?
Şimdi aç kapıyı göstereyim. Allah.
Bak mesela ben burayı ben yaptım.
Şimdi buradan erittim.
Bunun üzerine konma.
Tamam. Hayır, onun üzerine koymuyorum.
He.
Şimdi sana güzel bir şey göstereceğim.
Tamam. Ne göstereceğim?
Hoşuna gidecek diye düşünüyorum. Gel hele gel.
Sakin sakin, sessiz sessiz gidelim değil mi? Nereye? O burada ne yapacağız?
Hayır, buraya sessiz gelmemiz lazım. Hazır mısın?
Evet.
Bak.
Oo, ciddi misin sen?
Bunun içinde her türlü silah, malzeme yapabiliyoruz. Malzeme neydi? Onu yeni keşfettim. Neyse.
Malzeme, evet, güzel bir cümle.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar şuna baksanıza.
Şimdi buradan üretime, seri üretime başlıyoruz. Üstüne Made in tarla yazacağım.
Ben bir şey diyeyim mi? Ben buna ihanet edersem bu adam beni kurşunlar.
Tarlada yaptık yani.
Vallahi kurşunlar, o yüzden yapmayayım. Bence ne yapalım biliyor musun?
Öyle.
Piston yapalım.
Heh.
Piston diyorum ya. Sen pistol yapalım, pistol.
Pistol yapacağız zaten.
Daha kolay yapılır. Yani diğerleri çok pahalı.
Yani ilk onu yapalım.
Tamam, senin paran var mı?
Benim para var şu an.
Tamam, sen o zaman eritme işlemine devam et. Ben şunları satayım.
Ben eritme işlemini devam edeceğim. Dur pizzacıda çalışandan gideyim kömür dızlayayım.
Tamam. Bir de şey yapalım, ne yapalım biliyor musun? Bunlardan haraç kesek. Değil mi?
E zaten.
Değil mi? Koruma parası. Koruma parası olmasa olmaz.
E zaten.
Ben bu buğdayları satayım.
Silahı neden yapıyoruz ki?
Tabii tabii. Niçin olabilir ki yani?
Tamam. Ben gideyim kömür dızlayayım.
Tamam hadi ortak, görüşürüz, eyvallah.
Hadi ortağım.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Vallahi kurşunlar bu adam beni. <laughs> Ben buna ihanet etmeyeyim. Yani mantıken birazcık tehlikeli olabilir. Yapmasam daha iyi olur. Niye bir insanın parasını alır? Bak ben durduk yere başıma bela aldım. Mesela arkadaşlar şimdi haberi olsa diyecek ki sen benim, böyle tutacak silah, sen benim paramı nasıl alabilirsin <laughs> diyecek. Çok büyük sıkıntılar olacak yani. O yüzden arkadaşlar yapmayalım. Geri vites atalım bence. Yani birazcık silah alalım. Sonrasında belki yapabiliriz. Şimdi öncelikle Nurettin Necmettin abi gel bakalım. Bunları bir satalım. Kaç para etti bilmiyorum ama İnşallah var ya eksik vermiyorsundur. Bakmıyorum. Şu an bakmıyorum ama 10.000 liramız oldu arkadaşlar. Toplamda 10.000 liramız var. Yani hiç Abdülbaki'nin parasına dokunmadık. Diğer şehir de arkadaşlar uzak bir yerde. Oraya gitmek için <gasps> benim aracım nerede? Ulan aracım yok. Aracımı almış birisi. Ha, şimdi bir hırsız var. Bakayım çalışıyor mu? Çalışıyor çalışıyor. Allah arkadaşlar. Aracı biri almış galiba. Bilmiyorum ben nereye bıraktım da bilmiyorum da.
Suyunu kapattı, suyunu kapattı.
Neyin suyunu kapattı?
Ya maske bir şey diyeceğim.
Bu eleman çalışamıyor.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Bu benim üstüme geldi.
Kovulması lazım bence.
He.
Suyun üstüne koyuyor ya bunlar.
He.
Suyun üstüne koyacağım, yanlışlıkla suya koydum ya.
Ya o zaman ya bir daha olmasın, yoksa
Kovuldun.
Tamam.
maaşından keseriz valla.
Bir şey diyeyim mi? Bir dakika, bir dakika. Ben tarlaya girdim de kovuldum falan diyemezsin bana. Ben tarlaya girdim de zaten o yoktu. O benim üstüme geldiği için sana verdim. Sen yapamadın. Hani bu ortaklık hani yapılıyor?
Bir dakika. Kim yaptı? Kim yaptı? Öncelikle onu söylemek lazım.
Bunu Gobu yaptı.
Gobu sen yapmışsın.
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Nasıl? Kanıtla bak.
Ben de yapmadım.
Çünkü benim üstüme geldiği için yok mu çiftçinin kameraları, kamera kayıtları?
Kameraları yok maalesef.
Ben dedim ki adam gibi temizle kalmasın orada yerde falan dedim.
Ne dedin?
Dedi sen bana emir veremem ama kafayı geçiriyordum tam.
He?
Dedi bak bu düştü buraya, halı düştü.
He?
Onu aldı dedi bunu nasıl koyacağım? Dedim kırmasaydın dedim.
Ya.
Aldı koydu suyun üstüne.
Tamam olmasın bir daha.
Ha, niye kırıyor?
Ben şey yaparım. Su kovası veririm şimdi. Şey olur.
Ya bile almaz.
Tamam hadi sen topla, hızlı topla.
Teşekkür ederim.
Akşam oldu ya senin eline kadar. Bir de toplarken bari ek bari.
Ekim mi?
Bak bak görüyor musun? Tüm ora
Onu söylemedim.
Evet ekmen lazım.
kurudu kurudu.
Topla dedim sadece.
Tamam <laughs> yani ekmen de lazım. Diğer elini al. Diğer elini al.
Tamam ekim.
Diğer elini al. Kır ek. Kır ek.
Allah vermiş iki tane el.
Aynen tamam hadi bakalım çalış. Arkadaşlar bir şey değil mi? Benim aracı biri... Abdülbaki la benim aracı çalmış biri.
Nasıl ya?
Vallahi aracı çalmış. Bak burada benim aracım vardı.
Bak bak. Ee, Ulan ben şu yeni elemana güvenemiyorum ha.
Ne oldu? La yok oğlum, o gelmeden yoktu.
Bak.
Bir şey diyeceğim, Emin çalmış olabilir mi?
Bunlar var ya.
Kırmızı renkli Volkswagen.
Ha onun gel bakalım.
Gel bakalım.
Zaten pizzacıya gidecek.
Bir şey diyeceğim.
Valla ne yapacaksın orada?
Bir şey diyeceğim.
Bunlar şimdi fakir ya.
Bana ekmeği söylememişsiniz.
Ne?
Ekmeği işini söylememişsiniz.
Tamam. Tamam, toplayacaksın ekeceksin dedim ya.
Patronun 250 mi?
Öyle bir şey yok.
Anlaşma anlaşma anlaşma. Patronun 250. Bana söylememişsiniz.
Yok öyle bir şey yok.
Fakirleri nereden buldun ya?
Çalışmak istemiyorsan çalışma.
Tamam çalışıyorum.
<laughs> Gel gel gidelim, çalış fakir ya.
Böyle fakirleri ya, yani
Hey ya.
Bittiniz lan.
çalıştıracaksan.
<laughs> Abdullah Abdullah la çok ses var burada, gel gel.
Bak bir şey söylüyor, vuracağım kafasına.
Şimdi ne diyeceğim sana?
Burada bir fırtına kopacak.
He vallahi şu fan var ya, o şey yapıyor. Fan diyorum.
Ha şu iki tane de fakir önümüze çıktı şimdi.
Vantilatör. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ya kurtulamıyoruz.
Bak ne yapalım biliyor musun? Bunlarla birazcık daha üst perdeden konuş sen.
Ne yapalım?
Değil mi?
Zaten. Yani istemeden bile
Değil mi değil mi? Daha da fazla. Ben de konuşacağım. Ben de konuşacağım. Ben de konuşacağım.
bak istemeden bile konuşuyorum çünkü klasmanımız farklı bir kere.
Değil mi? Değil mi? Aha mesaj atıyor la, kova vermedim diyor. Dur kova da alak ya.
La Yafur neredesin?
Bak bak saklanıyor bunlar.
Çıksana.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Lan fakir.
Çulsuzlar.
Yafur. Yafur arıyorum da kayboldu.
Olsun.
Saklambaç oynuyorduk.
Ya siz hala saklambaç mı oynuyorsunuz fakirler ya?
<laughs> Hadi ya gel gidelim iş yapalım ya.
Ne alakası var saklambaç oynamakla?
Hadi gel iş yapalım gel, boş ver ya.
Nerede nerede? Diğer fakir nerede?
Öbür fakiri bilmiyorum, belki açlıktan bayılmıştır ha.
Bilmiyorum ki, bulamadım.
<laughs> O aynen. Ha buldum ki şurada.
Oo. Aa bak adam oraya çıkmış. Hırsız yani, evi çalıyor.
Hırsız.
Hırsız.
Aldım burayı, telefonla çektim, polise gönderiyorum.
Oğlum bize niye
Vallahi hak ediyor gerçekten ya, nasıl dalga geçtik ama.
Hak ediyor, hak ediyor.
<laughs> Vallahi iyi dalga geçtik ya.
Evet abi. Ya onu geç de.
Arkadaşlar ya yapacak bir şey yok vallahi.
Kömür satan niye yok ya burada?
Kömür bilmiyorum ki ya. Odun aslında alsak nasıl olur? Gel odun alalım. Biz niye kömür alıyoruz ki?
Odun var mı orada?
He vardır tabii ki.
E doğru.
He gel gel gel. Gidelim. Arkadaşlar normalde ben bununla şey yapacaktım da. Vallahi yani çok büyük sıkıntı olur bizim için, o yüzden.
Allah'ım çok korkuyorum artık buralara girince.
Ben de girerken korktum biliyor musun? Tedirgin oldum. Şey mi yapsak ya? 16 zümrüt. Bence çalalım gel, boş ver. Bir de şey yapayım, dur dur. Şuradan çapa alayım. <laughs> Çünkü çok büyük para yani. Zarar ederiz. <laughs> Çok çalsak daha iyi.
Zarar ederek. Bakayım başka bir şey var mı?
Tamam hadi bakalım.
Çalacağız mı? Ben oyalıyorum.
Çalacağız çalacağız.
Ben şeyi oyalıyorum. Dur dur.
Tamam tamam sen dışarı kolla.
Dur bak. Aa, bir tane havuç.
Ne oldu?
Havuç geldi de elime.
He, ben zannettim birisi tuzak hazırladı. Öyle gördüm ama. Onları aldım ben.
Ben görmedim.
Tamam çapaları alayım da şeye vereyim. Birisi var ya, bir şey değil mi? İtem attı buraya. Eşya attı. Ya, hapishaneye girelim diye. He. Vallahi var ya. Gel gidelim gel.
Bu da bir yerden elime geldi.
Boş ver boş ver gel ya. Hain dolandırıcılar baba, bu da evde şey yapıyor.
Bence buna bakman lazım.
Ne ya bakayım? <laughs> Videoya like yorum atmayı unutmayın.
Giden de sigara alalım.
Hayda. Hayda. Arkadaşlar like atmayı kesinlikle unutmayın.
Hayda. Birileri bizi izliyor.
Birileri bizi izliyor. İzleyicilerden biri koymuş herhalde. <laughs> Tam olarak emin değilim.
Olabilir.
Biz pizzacıya gideceğiz de. Onu nasıl açacağız? He.
Bende hızlılık var ya biraz.
Ne al bakalım gel.
Eski meslek. Bak şimdi el hızlılığıyla bak.
İnşallah alırız yani. Ama açılmadı ki daha. Saat 1.
Gideceğim diyeceğim ki. Gideceğim diyeceğim ben çalışmak istiyorum, bu da inanacak ya.
Hı hı. Sonra direkt kaçacaksın ha?
Allah'ın fakiri. He sonra kömürü yaptı kaçacağım orada.
Oo şey yapak mı la? Şey yapalım mı? Ben geleyim. Sen kömürleri bana el altından ver. Sonra kaçalım. Nasıl fikir?
Tamam.
Tamam hadi gel.
Saat kaç şu an?
Gel bir sahile falan gidelim. Bedava pasta yiyelim oradan. Pasta biliyorsun koyuyor.
Saat 1. Evet abi. Güzel olan pastası çok güzel. Hoşuma gidiyor.
Hadi beleş pasta olduğu için. Neymiş? Bedava sirke.
Biraz da bedava sirke.
He. Evet. Baldan tatlıdır.
O değil de.
Ne? Nasıl? Bedava sirke baldan tatlıdır. O işte.
Nerede beleş oraya yerleş.
O da olabilir. <laughs> Hadi gel gidelim.
Ya vallahi.
Allah.
<laughs> Yavaş be. Buradan çıkılmıyor ya.
Uçtum ben orada, uçtum.
Burayı engellemişler ya. Lan ne oluyor? Oo, parti var.
Ya parti var. Parti var parti.
Parti var.
Kopuyoruz.
Dur ilk önce pasta ama. Şuradaki pastayı ben bir alayım ya. O açlıktan öleceğim arkadaşlar. Oh, <laughs> doydum ben, hepsini bitirdim ya. Oo, paralara bak. Paraları saymakla derdim.
Paraları Allah Allah.
Rally rally rally. <laughs> Oo.
Lan almayın lan sakın.
<laughs> Ben de hepsi. Oo, disco. Fena he, güzelmiş. O çok iyi.
Bro give me the music. Anladın mı?
Recep in the house. Give me the music. İyi şarkı, iyi DJ, iyi. Ya burada bir tane daha pasta vardı ya. Onu da yiyek de gidek. Nerede? Burada mıydı?
Ne?
Bilmiyorum ki. Aa, deniz kabuğu. Oo, aldım.
Nautilus kabuğu buldum.
Tamam güzel. Onu satabiliyorsak satarız da. Bu şeyi nasıl halledeceğiz? Kömürü sen hallet o zaman, tamam mı? Ben Gobi'ye bakayım.
Tamam.
Bu var ya, eşyaları falan inşallah çalmaz. Çalarsa sıkak.
Benim demirleri versene.
He, dur vereyim.
Sıkarım onu topuğuna. Ama barut da bulmamız lazım.
Tamam, o zaman ben de şey alayım mı? Neydi ismi? Birazcık demir alalım, tamam mı? Dönerken demir almayı unutma. Tamam. Onları eriteceğiz ya.
Tamam bende var zaten.
O eriteceğiz ya.
Tamam işte ben aldım onları.
Ha hayır demir değil.
Envanterde hazır.
Şey alacaksın ya. Kürek falan alacaksın.
Tam kürek aldım. Var onlar.
Aha, aldın mı?
Bak.
Tamam o zaman. İşte ne haber lan?
Bayağı var.
Düşme Tuna'yı atladı.
Ordunun dereleri
Allah'ım fakirleri.
Karakolları
Peki Emin.
aksa
yokladı.
Emin sana bir şey diyeceğim birader.
yukarıya aksa, vermem seni ellere.
Şarkı söylemeye devam et. Ekmek börek. <laughs> Baksana.
Baksana midesi kaburbasına yapışmış.
Ordu benim kalsa sürmelim ama.
<laughs> Benim bunu yanımdan atmam lazım. Hayır kardeş, ağlattın git cidden valla, al.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Al al, eyvallah. Ağzına
Allah al yemek
Bir tane bir tane
yüzüne sağlık.
yersin.
bir tane daha bir tane daha.
Allah vay.
Al bir de iki tane de bal kabağı tatlısı vereyim.
Oğlum buna da verin la.
Al al fakirdir şimdi.
Tamam, güzel güzel. Güzel
Bunu aldı, bunu
<laughs>
şarkıydı, sağ olasın.
aldı.
Hiç bana geldiler bak. <laughs>
<laughs> Dolandırdı. La bunların hepsi mi dolandırıcı ya?
Görüyor musun? Ekmek çalıyor bunlar. Ya bunlar nasıl bir fakir ya?
Vallahi ya.
Fakiri gördün mü?
<laughs>
Sevaba geçtik neyse. Fakir sevindir.
Tamam. <laughs> Ben gideyim. Ben gideyim de şey yapayım. Kürek falan alayım.
Ben de burada kandıracağım bunu.
Tamam hadi kandır, bekliyorum. <laughs> İnşallah içeri girmezsin. İnşallah girersin de. Arkadaşlar ben bundan nasıl kurtulacağım ya? Bu çok kötü bir insan ya. <laughs> Vallahi benim bir şekilde bundan kurtulmam lazım. Ama nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Yorumda beni yönlendirin. Deyin ki abi şöyle şöyle yap, böyle böyle yap. O yüzden arkadaşlar kesinlikle yorum yazmayı unutmayın. Sizin kararınıza göre arkadaşlar Abdülbaki'yi tekmeye vuracağım. Bence en iyisi ben o şeyi yapayım, silah yapayım, tamam mı? Sonrasında Abdülbaki'yi tekmeye basalım. Nasıl fikir? Yavaş say ya. Kaç tane oldu ya? Şimdi 300 zümrüt. Kaç tane oldu ki? Bunu da verelim. Ha, 308, 322, 336. O ne güzel. 350. 400 olmasın. 400 olmasın. Oh, 400 olmadı, tamam. Alayım şimdi değil mi? Ha, aynen. Teşekkür ederim. 400 zümrüt verdik arkadaşlar neredeyse. Şimdi ben hemen gideyim. İnşallah polis takılmaz. Tamam. Polisler de bunu bilmiyor arkadaşlar. Yani buradaki polis merkezindeki adam da onu fark etmedi. Biz böyle demiri eritip silah yapacağız. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bakalım uzaktan. Aynen ekiyor da valla. Şimdi çakmak beni markete kapattım. <laughs> Yanına doğru gideceğim bu arada <laughs> cidden.
Abdülbaki.
Bak bak <laughs> ekmek attım çıkamıyor.
<laughs> Lan.
<laughs>
Lan niye çıkamıyorsun? Gel gel. O ekmeği biz satın aldık.
Yok ben çıkmam. Önce sen git.
Satın alman lazım.
Hayır hayır, satın aldık, satın aldık.
Yo. Yo bana. Önce sen
Oğlum
Gel gel.
gideceksin.
bu parası ödenmiş ekmek.
Ben niye sana yanayım?
Tamam artık. Gel gel gel, bir şey olmaz cidden. Olursa ben yatacağım senin yerine.
Hiç inandırıcı gelmiyor bana bu.
Gel gel, inandırıcı gerçekten.
Olursa gardiyana söyleyeceğim.
Sen hayır sen gel ben çıkayım işte.
Yok öyle olmaz. İlk önce sen geleceksin.
Olur olur.
Sen
Parasını ödesiniz zaten bir şey olmaz yani.
Ödendi de bu ödenmiş ekmek yani marketten alınmış
Tamam tamam
ödenmiş ödenmiş.
ekmek değil ki.
Aa kapıyı açtı.
ödenmişse gel al işte.
Hırsız var, hırsız var, yakalayın. Çalıyor.
Ödenmişse gel al ekmeği.
Çalıyor çalıyor. Hırsız var.
Oğlum ben şu an
Nasıl?
Allah. Ya alırsam ne olur?
ben girmem ki.
Aha hırsız.
Ah.
Hiçbir şey olmadı bak, demek ki.
Oldu.
Demek ki o kadar şey yaptım.
Evet diyorum hiçbir şey olmuyor.
Şey bekledik.
Hiçbir şey olmadı. Tamam o zaman görüşürüz, kendine iyi bak.
Ya ben pizzacı olacaktım da.
Abdülbaki çabuk hallet, çabuk. Abdülbaki.
Ya sizin kömürler nerede ya? Ha burada mı?
Abdülbaki kömürleri ver, kömürleri ver, kömürleri ver, çabuk çabuk.
Tamam. Şey, başım döndü, bir şey oldu, aman tanrım, hastaneye gitmem lazım.
<laughs> Tamam tamam, aldın mı, aldın mı?
Koş koş.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Dur dur bekle, envanterinde yer var mı?
Var.
Bekle, üzerinde yer varsa bekle, şimdi bak ne yapacağım. İzliyorsun.
Ama çok yok.
Yok sıkıntı yok, bir tane alsam yeterli. Aa selamünaleyküm ya. Vallahi ben de çalışacaktım da. Tüh vallahi yani nasıl bir iş yapacağız bilmiyorum gerçekten. Aa başım dönüyor ya, bir hastaneye gitmem lazım gerçekten.
Gel gel.
Beni bir hastaneye götürebilir misin?
Hastaneye götüreyim gel, koluma gir.
Gel gidelim. Hadi bay bay. Koş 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 Abdülbaki koş.
Kolaydı kolaydı.
<laughs> Allah bu adam hiçbir şey bilmiyor ya gerçekten. Vallahi var ya.
Bu adam iki kez aynı şeyi yaptı.
<laughs> İki kez aynı şeyi yedi. Hiç de düşünmüyor yani. Gel şuradan bir parkur yapalım. Buradan mı giriliyordu? Galiba buradan giriliyordu.
He buradan da gidiliyor.
Allah ayağımı kırıyordum az daha. Bakalım tamam. Abdülbaki bir şey diyeyim mi? Goba hala çalışıyor. Bence onunla iyi geçinelim.
Olur.
Nasıl fikir?
Olur.
Ya la boş ver ya.
Garibandır sonuçta. He daha o boş ver ne iyi geçsin diye.
Aynen aynen. <laughs> Ya arkadaşlar ya ben bundan nasıl kurtulacağım ya? <laughs> Benim bir şekilde bundan kurtulmam lazım. Vallahi. Yemeğim de kalmadı ya.
Yapmadım hala o ya. Bak sarı sarı şey görüyorum.
Ha, yo yapıyor ya. Biz buna nasıl ödeyeceğiz la? Bankadan transfer ederiz artık. Yapacak bir şey yok.
Edemeyeceğiz ki.
<laughs> Boş ver, ne gerek var?
Ödeyeceğiz ödeyeceğiz deriz geçiştiririz.
<laughs> Anlamaz ki.
Hepsini totalde öderiz deriz onu da unuturuz.
<laughs> Dur bakalım doğru eksiksiz yapmış mı? Bir dinlemek lazım, bir bakmak lazım değil mi? Çalmış olabilir.
Bir bakmak lazım. Aa bu ne?
O ne?
Bura böyle miydi?
Ryan? Ha oradaki su kaynağı sıkıntılı ya, onu düzelteceğiz.
Ha.
Şurayı ben bir kırayım.
Ben burasını o yaptı sandım.
Tamam. Tamamdır. Ben bir şu şeyleri bırakayım, kürekleri. La oğlum envanterin dolmuş, onlar ziyan oluyor, ne yaptın?
Usta. Olmaz, sakin olsana sen, ben hayal çektim.
Tamam hadi bakalım, hadi inşallah.
Usta bir şey diyeceğim usta.
Ne diyeceksin ne?
Bizim yemek parası ne olacak?
Ne yemek parası mı?
Ne?
Yemek dahil dediğimi hatırlamıyorum. Hadi
Nasıl ya?
Allah'ına.
bakalım. Hadi bak.
Fakir.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Gel gel.
Oğlum ben sana göstereceğim bakalım zaman gelsin.
<laughs> Abdullah.
Giremiyorum. <laughs> Yüzüne ekmek fırlattım.
Neyse sakin ol, sakin ol.
Çarpıldım inşallah.
Abdülbaki gel gel bak buraya bırakıyorsun. <laughs>
<laughs>
Buraya bırak, tamam mı demirleri?
Tamam. Aa, ya sen var ya.
Anladın mı? Gizli gizli. Çaktırma. Hiç kimse anlamaz. Kömürleri de aşağı bırakacağız. Bunlar da buradan buraya. Aynen öyle.
Oha be.
Fena ya fena.
Ben düştüm şuraya.
<laughs> Hayda. Benim şey vardı ya. Yukarı mı bıraktım ben? Su kovam vardı.
Ney?
Dur bir dakika. Su kovamı alayım.
Allah bilmiyorum.
Galiba burada. Tamam arkadaşlar. Su kovamızı aldığımıza göre. Şöyle aşağı doğru binelim.
Hani sen bu evde yalnızdın? Bu ne?
Nasıl? O senin odan işte.
Bu yatak kimin?
Senin odan.
Benim odam değil bura.
<laughs> Nasıl ya?
Pembe pembe.
Hayır işte senin için aldım burayı. Yoksa yani.
Aa gerçekten mi?
<laughs> Tam yakışır, gözlerine yakışacağı için öyle şey yap.
Tam benlik bu arada.
Aynen. Şimdi ben aşağı doğru ineyim. Gizli evi sen biliyor musun? Güvenli evi.
Nasıl yani? Ne güvenli mi?
Bilmiyor musun? Gel gel.
Yo.
Sana göstereceğim orayı. Ama öncelikle şu tarlayı bir düzelttirelim. Dur bakalım. Şuraya su koyacağız. Bir dakika burası olsun bari. Bunu buraya bırak. Bu da fazla elimizde kaldı. Dur bakalım. Ziyan etmiş mi? İnşallah ziyan etmişindir. Ben seni bir kovarım.
Bir tane var.
Bak işte sinirlendim.
Burada görmedim mi?
Şu an sinirlendim ben. Ne yapacağız?
Şu an kovuldu.
Şu an ben sinir dövek ya onu.
Eksi 100, eksi 100.
Yok yok. <laughs> Oğlum.
Ne?
Bak bir tane daha.
Ya bir şey diyeceğim. Bak bu tohumların hepsini sen ziyan ediyorsun.
Etmiyorum.
Lan oğlum bunlar kayboluyor sonrasında.
Kaybolmuyor.
Ya kayboluyor kayboluyor. Sen nereden bileceksin? Bak şimdi normalde buradan iki tane sandık tohum çıkması lazım.
Hı.
Çıktı mı?
Çıkacak zaten üstümde de milyon tane var.
Üstlerinde milyon tane var. Eğer bunlar eksikse kestim maaşından. Sıfır şaka.
Yok öyle bir şey. Geçmez bana bu kadar büyük tarla görmedin.
Al al bunları al. Tamam mı? Bozuk olan yerler var. Bak mesela burası. Gördün mü?
O zaman şu üstümdekileri bir alın.
Tamam biz niye alalım? Sen çalışıyorsun ya.
Alın derken.
Bunları bak yapacağın şey ne biliyor musun?
Alın derken.
Gel benimle gel benimle gel benimle.
Sen bunları tutun o zaman. Bunları bir alır mısınız?
Yok hayır hayır.
Bunları alır mısınız?
Gelmen lazım. Hayır bir dakika gelmen lazım.
Bak burada fazladan var. Fazladan var burada. Bunları alman lazım.
Tamam tamam. Tamam ver. Gel sana işi tam öğretememiş Abdülbaki. Birazcık salak birisi galiba.
Dinlemiyor ki.
Salak o, salak o.
<laughs> Ama dinlemiyorsun ki.
Ama dinlemiyor.
Gel gel benimle.
Diyor sen benim patronum değilsin. Başkan geliyor kaldır.
Bak şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Bak üzerin doldu.
Hı.
Tamam mı? Buraya geliyorsun. Bunları bırakıyorsun. Bak bunları bırak.
Bak bu varil.
<laughs>
Bilmiyorsan diye söyleyeyim dedim.
Doldur bakayım. Ne oldu? İçi boş. Demek ki ziyan etmişsin.
Nasıl ki o? Dur ya.
Ay, yarısı tarlada kaldı bu arada.
Yarısı yok.
Ne nasıl yok ya. Bak billahi billah bak. Bana bak, bana bak, bana bak. Maske, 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 maske.
Bakayım.
Maske, maske. Bak bir tane altta oldum, bir tane üstte dolmak üzere zaten.
Tamam. Bunlar buğdaylar nerede?
İşte bak burada.
Ben sana bir şey diyeyim. 1800.
Aldı, aldı, aldı bak vallahi aldı.
Tamam ben aldım ama 1800 taneden az gelirse vermem para. Demek ki kaybetmişsin.
Nasıl vermezsin ya?
Vermem.
Bana bu kadar çıktı, ben bunların hepsini hiçbir şey yapmadım ki.
Ben sana söyleyeyim, eksik olursa vermem dedim mi demedim mi?
Ben özellikle zaten buğdaylar kaybolur diye ilk önce buğdayları topladım bile koydum bile.
Tamam bakacağım şimdi, gidiyorum satmaya. Gel Abdülbaki.
Sen bakarsın.
Gel Abdülbaki.
Gel gidelim. Böylelerine iş yapıyoruz. Başkan geliyor kaldır.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Vallahi yani Abdülbaki görüyorsun. Bu böyle yapıyor yani.
He.
Bak şu an benim malım eksik.
Diyor ya iş öğretmedi bana diyor.
Benim malım eksik. Ne olacak şimdi? Ne olacak?
O parasından keserik.
Bunun zararını kim verecek?
İnşallah eksiktir de parasını ödemeyi.
Bak şimdi ne kadar paramız var? 9750. 1800 ekleyeceğim buna. Aç hesap makineni.
Bir saniye telefonumu açmam lazım.
9750. Tamam 9750. Aç telefonunu. Arkadaşlar eksikse vermeyeceğim. Bana ne?
Ama koşarsan açamıyorum.
Tamam <laughs> açarsın açarsın. Tamam şimdi 9750 tamam mı? Bunu satıyoruz. Bakalım. İnşallah eksiktir.
Bir dakika tanesini kaçına satıyorum?
Tamam. Şimdi bak 9750 idi. Ne oldu şimdi? 1000 tane çıktı.
Şimdi
800 tanesi nerede şimdi? Yani değil mi? 9750.
1032, sen normalde kaç alman lazımdı?
1800 tane almam lazım.
Oha, 800 tane eksik.
Bunu çormuş, çalmış. Demek ki ya çaldı ya kaybetti.
Çalınmış.
Beleşe çalışacak 3 gün. Yapacak bir şey yok.
Evet, 800 kendi parasını çalmış.
Evet evet. Kendi parasını da çalmış. Benim parayı bırak. <laughs> Gerçekten.
Kendini dolandırmış.
<laughs> Kendisini dolandırdı. Ben anlamadım ki.
Deli deli.
Şimdi bak ben söyleyeyim. İşte bak Gobo gel gel bekle. Bak şimdi ben 1800 lira para kazanmam gerekiyordu, tamam mı? Tamam, şimdi 9750 lira param vardı. Şu an 10.780 lira param var.
Tamam.
1000 lira kazandım.
Tamam.
Yani demek oluyor ki 800 lira eksik. Yani sen kaybetmişsin ya da çalmışsın.
Nasıl 8 lira ya?
Şimdi ya çalmışsın ya eksik kalmış.
Hayır çalmadım ya.
İkisinden biri.
İmkansız, ikisinin olması imkansız. Bana sıkan bu.
Şimdi bu biraz fakir ya.
Vallahi billahi sıkan.
Hırsız olabilir.
Beni ilgilendirmiyor. Bak ben diyorum ki ya eksik ya çalmışsın. İkisinden birisi.
Bak çalmadım. Ben hırsızlık yapmam.
Çaldın.
Anlamın hakkıyla. Nasıl ya?
Ya nasıl? Bak bu tarladan 1800 tane zümrüt verecek kadar ekin çıkıyor.
Sen bana hırsız mı diyorsun şimdi? Bir dakika, sen bana hırsız mı diyorsun şimdi?
Hayır. He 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 diyorum.
Yapmıyorum işini. Al.
Tamam yapma yapma.
Al.
Hırsızlık yaptın.
Al.
Enayi tarlası diyorum buna da.
<laughs>
Benle bir daha görüşmeyin, tamam mı?
Hadi git hadi.
Ama haklı değil miyim arkadaş?
<laughs> Enayi tarlası. Haklısın.
Haklıyım haklıyım. Yani bak. <laughs> Allah tarlada zıplıyor.
Haklısın.
Gel lan buraya.
Aa gel.
Bunu vur bunu vur.
<laughs>
Vallahi tarlada zıplıyor. <laughs> Yakala şunu. Yakala şunu yakala. Yakala şunu. Lan zıpla.
Bütün tarlayı bozalım yaptım.
Sıkıştırıyorum ben burada.
Bütün
Hop.
<laughs> Yakala yakala.
tarlayı bozalım. Yemin ediyorum paramı
Yakala
Gel lan burada.
vermezseniz bütün tarlayı bozalım.
yakala.
Bütün tarlayı bozalım.
Gel, gel buraya. Zıplama. Zıplama. Zıplama.
Paramı. Paramı.
Yakalanmıyor.
Vermiyorum.
Paramı.
Bu arada bunun bedelini ağır ödeyeceksin. Haberin
Bunun bedelini
Benim paramı ver.
olsun. Haberin olsun.
Benim
<laughs>
Ağır ödeyeceksin.
ya paramı ver.
Ağır ödeyeceksin bedelini.
Paramı ver çabuk.
Hadi çık.
Çık Çık lan.
Çık hadi çabuk. Abdül bak tabancayı getir.
Polisi aradım.
Tabancayı getir çabuk. Tabancayı getir.
Tamam mı? Niye?
Çabuk tabancayı getir.
Ben gidiyorum, yemin ederim.
Ya sen var ya bak. Seni bir sonraki gördüğümüzde la hala zıplıyor. Bir sonraki gördüğümüzde çok pişman olacaksın. Görüşeceğiz seni.
Gidemiyorum, çıkacak.
Abdülbaki tabancayı çıkart, tabancayı çabuk çabuk çabuk. <laughs> Nerede o? Nerede o? Elim ayağım titriyor. Yemin ederim ki elim ayağım titriyor. <laughs> Tarlada zıpladı bir de ya.
Dur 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 dur.
Vallahi tarlada zıpladı ya. <laughs> Yani manyak ya. Eksik yapıyor, sonrasında diyor ki neymiş? <laughs> Ben paramı çalmışlar. Yok şöyle olmuş böyle olmuş. Yap silah çabuk seri. Al bu silahı. Ha, şurada. Nasıl alacağız bunu?
Lan.
Dur dur ben alacağım dur. Gel. Heh, tamam. Al bunu. Tamam mı?
Ben efekti... Heh.
Ha, al bunu, bekle, mermileri falan şey yapacağız.
Efekti veriyorum ben.
Ayarlayacağız.
Tamam, şarkıyı verdim, gidiyoruz.
<laughs> Ver ver şarkıyı ver.
Dur, ben almadım.
Söyle söyle.
Sıkarım lan buraya. Mermisi yok.
Şarkı söyle, şarkıyı söyle.
Ha pardon pardon.
Gel gel yakalayacağız onu. Bulacağız onu, bulacağız. Hadi kalkın bir şeyler yapak ya.
Bulacağız onu.
Mesut sensin değil mi?
Kalkın bir şey kapı. Bu arkadaş niye konuşuyor?
Ha, o kardeş niye konuşuyor? Kaçmayın lan kardeş.
Ya benimsin ya kara toprağın la baba.
Bunlarla görüşeceğiz, bunlarla görüşeceğiz. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz.
Vallahi.
Silah yaptık.
<laughs> Kaçmayın artık, yeter.
Gobu'yu kurşunlayacağız. Bakalım ne olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğiniz için tıklayabilirsiniz.
Karnıma ağrılar girdi, dur.
Ben kaçtım. Bay bay, şunları bir yakalayalım.